Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udall أو ظل أضل واظلم أظلم وجهل يجهل عليه. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in altı yüz elli dokuzuncu hadis-i şerifine geldik. Konuyla alakalı ayet ve hadislerimiz vardı. Onları okuduk. En son hadis-i şerife geldik. Konumuz yöneticilerin yönettiklerine şefkatiyle alakalı hadis-i şerifler. Hadisimizi Ebu Meryem el-Ezdi radıyallahu anh'un rivayetine göre kendisi Hazreti Muaviye radıyallahu anhu'ya şöyle dedi. Ennehu kâle li Muaviyete semi'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men vellahu Allahu şey'en min umuril muslimine fahtecebe dûne hacetihim ve halletihim ve fakrihim yahtecebe Allahu dûne hacetihi ve halletihi ve fakrihi yevmel kıyame. فجعل معاوية رجلا فجعل معاوية رجلا على حوائج الناس رواه Ebu Davud ve Tirmizi. Ben de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle buyururken dinledim dedi. Allahu Teala bir kimseyi Müslümanların başına idareci yapar. O da halkın işlerinin bitirilmesine, ihtiyaç ve sıkıntılarının giderilmesine engel olmaya kalkarsa kıyamet gününde Allahu Teala da onun işlerinin bitirilmesine, ihtiyaç ve sıkıntıların giderilmesine engel olur. Bunun üzerine Hazreti Muaviye halkın ihtiyaçlarını tespit etmek için bir adamı görevlendirdi. Hadisimizi Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etti. Ebu Meryem el-Ezdi adının Amr bin Mürre olduğu bilinmekle beraber hayatı hakkında fazla bilgi bulunmamaktadır. Nisbesinin el-Cüheni olduğu da söylenmektedir. Kendisinden birkaç hadis rivayet edilen Ebu Meryem Muaviye devrinde yani kırk bir kırk altı Hicri altı yüz altmış bir altı yüz seksen yıllarında vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Ebu Meryem el-Ezdi Hazreti Muaviye devrinde bir gün onun huzuruna girmişti. Halife bu sahabinin geliş sebebini öğrenmek istedi. Ebu Meryem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis duymuştu.
Sana onu rivayet etmek için geldim dedi. Sonra da bu hadisi okudu. Bunun üzerine Hazreti Muaviye halkın arasına karışıp onların ihtiyaçlarını tespit etmek ve kendisine bilgilendirmek üzere özel bir adam tayin etti. Hadisimizin Sünen-i Tirmizi'deki rivayeti devlet reisinin ihtiyaç sahipleriyle ilgilenmesi gereğini şöyle belirtmektedir. Bir devlet reisi kapısını ihtiyaç ve sıkıntı içinde olanların, yoksulların yüzüne kapatırsa Allah-u Teala da göklerin kapısını onun sıkıntılarına, ihtiyaçlarına ve arzularına kapatır. Yani Ebu Meryem el-Ezdi'nin Hazreti Muaviye'ye gelip ennehu kâle li Muaviyete semi'tu Resulullah diyerek söylemesi, ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan böyle bir hadis duydum demesi, aslında yöneticilere, idarecilerin yanına giderken onlara hakkı tavsiye etmeyi, adaleti tavsiye etmeyi, bunu da uygun bir dille söylemenin hem uygun olacağı hem de bir vazife olduğunu, tabi bunu daha çok biraz daha yetkili olan, toplumda bir e, kanaat önderliği olan insanların yapması daha uygun olur. Ama e, kim olursa olsun eğer gittiyse, yanında bir bilgi varsa bunu da hakkı tavsiye etme açısından ne yapabilir? Müslümanları Müslümanlara tavsiye etmesi gerekiyor. Özellikle de bunlar idareci ise onlara daha fazla hakkı tavsiye etmek gerekiyor. İdarecilere dua etmek önemli. Onlara beddua etmek, onlara lanet etmek değil de onlara dua etmek gerekiyor. Yani hangi yönetici olursa olsun, hangi idareci olursa olsun onların ayaklarının din üzerine, hak üzerine sebat etmesi için dua etmek gerekiyor. Yani bedduanın kimseye faydası yok. Ama dua edersek o doğru olursa, o dürüst olursa, o Allah yolunda olursa ne olacaktır? Müslümanlar kazanacaktır. Yani idaresi altındaki kimseler kazanacaktır. Adaletli devlet başkanı ile alakalı gelen rivayetler, konuyla alakalı ayetlerimiz var. Önce ayetleri okuyalım. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsan. Bu ayeti daha önceden de okuduk geçen hafta. Allahu Teala adaleti, iyiliği kesinlikle emreder. Nahl suresinin doksanıncı ayet kerimesi. <coughs> Bu ayet tabi şöyleydi ayetin tamamı. Allahu Teala adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi kesinlikle emreder. Çirkinliğin her türlüsünü, kötülüğü ve her nevi haksızlığı, haksızlığı yasaklar. Size düşünüp yapmanız için böyle öğüt verir. Diğer ayet-i kerimede ve aksitu innallaha yuhibbul muqsitin, daima adil davranın, muhakkak ki Allah adil davrananları sever. Hucurat suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi.
Tabi bu ayet-i kerimenin baş kısmında şöyledir ayet-i kerime: müminlerden iki taraf birbiriyle savaşacak olurlarsa aralarını bulmaya çalışın. Buna rağmen biri diğerine saldırırsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar saldıran tarafla savaşın. Eğer dönerse aralarında adaletle barışı sağlayın ve daima adil davranın. Muhakkak ki Allah adil davrananları sever. Bundan sonraki ayette ise müminler birbirlerinin kardeşidirler ayet kelimesi var. Hem öncesi hem sonrasını ayetleri beraber okumak, yani beraber okuyup aralarındaki münasebeti de koparmamak gerekiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zilla illa zilluh, imamun adilun ve şabun neşa fi ibadetillahi teala ve raculun kalbuhu muallakun fil mesacid ve raculani tehabba fillahi اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedi sınıf insan vardır ki hiçbir gölgenin olmadığı o günde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenir. Birincisi adaletli devlet başkanı, ikincisi ibadette Allah Celle Celaluhu'ya ibadette yetişen genç, yani Rabbine ibadette ibadet ederek yetişen genç. Üçüncüsü kalbi mescitlere bağlı olan kimse. Tabi birincisi dikkat edersen, ikincisi adaletli devlet başkanından sonra Rabbine ibadet ederek yetişen genç. Üçüncüsü kalbi mescitlere bağlı olan kimse. Bunda gençmiş, ihtiyarmış, yaşlı öyle bir ayrım yok. Birbirlerini Allah rızası için seven, buluşmaları da ayrılmaları da bu sevgiye dayalı olan iki şahıs. Buna ne kadar ihtiyacımız var? Yani Allah rızası için hiç arada menfaat olmaksızın birbirlerini sevenler. Diğeri itibarlı ve güzel bir kadın kendisiyle beraber olmak isteyince ben Allah'tan korkarım diyerek buna yanaşmayan erkek. Sağ elinin verdiğini sol eli bilemeyecek kadar gizli sadaka veren adam, tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi. Hadisimizi İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Yani adaletli <clears throat> devlet başkanı niye önemli? Çünkü Kullar idarelerini ona vermişler. O da onları adaletle her şeye sahip olmasına rağmen, yani adil de davranabilir, zulüm de edebilir ama adalet yolunu seçmiş. İşte Allah Celle Celaluhu böyle bir kimseyi arşının gölgesinde gölgelendirecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'nin rivayetinde adil devlet reisinin Allah katındaki üstün yerini şöyle anlatır. Kıyamet gününde insanların Allahu Teala en sevgili olanı ve ona en yakın yerde bulunanı adaletli devlet başkanıdır. Hadisi Tirmizi ahkam bölümünde rivayet ediyor. Yani adaletli davrandığı için Allahu Teala'nın iltifatına mazhar oluyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisin devamında bu soruya şöyle cevap veriyor. Kıyamet gününde insanların Allahu Teala en sevimsiz olanı ve ona en uzak mesafede bulunanı zalim devlet başkanı. Yani devlet başkanı adaletli olursa Allah'ın iltifatına mazhar oluyor. Eğer tam tersine olursa, zulmederse o zaman Efendimiz Aleyhisselam ona da bu şekilde cevap vermiş oluyorlar. Hadisimizi İmam Nesai rivayet ediyorlar. Yani devlet başkanı adaletli davranırsa Allah Celle Celaluhu'nun sevgisine mazhar oluyor. Eğer tam tersi olursa kıyamet günde Allah'ın en sevmediği kimse, Allah Celle Celaluhu'ya en uzak kimse zalim devlet başkanı. Daha önce bu hadisleri tabi dört yüz elli numarada geçmişti. Orada bu açı, bunların hepsi açıklanmıştı. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a zina teklif eden kadına, yani hem makam sahibi hem kadın güzel ve kendisiyle baş başa olmasına rağmen ne demişti? Ben Allah'tan korkarım diyerek hatta kadından kaçmaya çalışmıştı. Onun gibi olabilmek, sadakayı bol bol verebilmek, sağ elin yani sol elin verdiğini sağ, sağ elin bilemeyeceği kadar ne olması, sadakanın ya çok vermesi ya da bilinmemesi, o kadar gizli olması. Sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi. Diğeri de tek başına kalıp Allah Celle Celaluhu'ya gözyaşı döken kimse, bu da önemli. Yedinci sınıfın yedincisi de bu. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnel muqsitine indallahi teala ala menabira min nurin ellezine ya'dilune fi hukmihim ve ahlihim ve ma vulu. Ve ma vullu. Ravahu Müslim. Verdiği hükümlerde ailesinin ve halkın yönetiminde adaletli davranan yöneticiler kıyamet gününde Allahu Teala'nın yanında nurdan yüksek koltuklar üzerinde otururlar. Hadisimizi İmam Müslim rivayet ediyor.
Avf bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyurken dinlendiler. Khiyaru e'immetikum ellezine tuhibbunahum ve yuhibbunakum ve tusalluna aleyhim ve yusalluna aleykum ve şiraru ve şiraru e'immetikum ellezine tubghidunahum ve yubghidunakum ve tel'anunahum ve yel'anunakum. Kâle kulna ya Resulallah efela nunabiduhum? Kâle la ma aqamu fikum salate la ma aqamu fikum salate. Ravahu Müslim. Devlet başkanlarının en hayırlısı sizi seven ve sizin tarafında, tarafınızdan sevilen, size dua eden ve sizin duanızı alan kimselerdir. Yani hem yönetici olanlar halkı seviyor, halk da onu seviyor. O, o onlara dua ediyor, onlar da ona dua ediyorlar. Devlet başkanlarınızın en kötüsü de sizi sevmeyen, sizin de kendisini sevmediğiniz, hedef olan, size lanet eden, sizin de kendisine lanet ettiğiniz kimselerdir. Bunun üzerine ya Resulallah onlara karşı tavır takınalım mı diye sorduk. Bize şu cevap verdi. Aranızda namaz kıldıkları sürece hayır. Aranızda namaz kıldıkları sürece hayır. Hadisimizi Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Darimi ve Müslim'de rivayet etmiş bu hadisimizi. Hani devlet başkanları eğer onlar halkını severlerse, halkı da onları sever, onlar onlara dua eder, onlar da onlara dua ederlerse Allah Celle Celaluhu'nun yanında en hayırlı olan kimseler onlar olacak, değilse en şerli olan kimseler onlar olacağını Efendimiz Aleyhisselam beyan ediyorlar. Avf bin Malik Hazretleri şöyle diyor, Resul-i Efe, Resul-i Ekrem Efendimiz'e hal böyle olunca biz o kötü idarecileri başımızdan düşürmek için kendilerine karşı tavır alalım mı diye sorduk. Hatta Sahih Müslim'deki rivayetlerden birine göre onlara kılıç çekip karşı çıkalım mı diye sorduklarında yöneticilere karşı ayaklanma ve onlara karşı tavır takınma hareketleri devlete büyük zararlar verebileceği, huzuru ve sükûnu büsbütün yok edebileceği için Efendimiz Aleyhisselam buna izin vermemiş, aranızda namaz kıldıkları sürece onlara karşı gelmeyin buyurmuştur. Yine hadisin son kısmında bir kimse devleti yöneten şahsı büyük bir günah işlerken görürse yaptığı o günahtan iğrensin fakat yöneticisine isyan etmesin buyurmaktadır. İyad bin Himar'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ehlul cenneti selâsetun zu sultanin muhsit zu sultanin Muqsitun muvaffakun ve raculun rahimun raqiqul kalbi li kulli zi kurbe ve muslimin ve afifun mutaaffifun zu iyalin zu iyalin ravahu Müslim. Cennetlikler üç gruptur. Bunlar adil ve başarılı devlet başkanı, yakınlarına ve Müslümanlara karşı merhametli ve yufka yürekli olan kişi, ailesi kalabalık olduğu halde haram kazançtan sakınıp kimseden bir şey istemeyen adamdır. Hadisimizi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Yöneticilere itaatle alakalı gelen rivayetler, günah olmayan hususlarda devlet başkanlarına itaat, itaatın şart, günah olan yerlerde ise haram olduğu ile alakalı rivayetler. Konuyla alakalı bir tane ayetimiz var. Ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden olan idarecilere, ulul emre de itaat edin. Nisa suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesi. Ayet-i kerimenin tabi başıyla beraber okumak daha uygun. Eğer bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz, Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız çözüm için Allah'a ve peygambere başvurun. Bu hem daha hayırlı hem de netice bakımından daha uygundur. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Alel mer'il muslimi sem'u ve ta'atu fîmâ habbe ve kerihe illa en yu'mara bi ma'siyetin fe izâ umira bi ma'siyetin felâ sem'a ve lâ ta'ate muttefakun aleyh. Bir Müslümanın günah işlemesi emredilmediği sürece sevdiği veya sevmediği bütün konularda devleti yöneten kimseye itaat etmesi şarttır. Bir günah işlemesi emredildiği zaman ise ne dinler ne de itaat eder. Hadisi İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. İtaat sadece marufta olur. Bunun dışında itaat olmaz. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği, Peygamberin emrettiği bir konuda emrediyorsa o zaman itaat olmaz. Muhalifte ise bu konuda kitap ve sünnet bir şey söylememiş ama bu konuda aykırı da bir şey söylememişse onda yine itaat olur. Onda o da maruf sayılır. Çünkü eşyada asıl olan ibahadır. Yani helal olan, mubah olan bir şeyde ne olur? İtaat etmesi gerekir. İtaat şarttır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hazırladığı bir müfrezenin başına Ensardan Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh'ı komutan tayin etmiş. Mücahitlere de komutanlarına itaat etmelerini emretmişti. Nasıl olduysa yolda giderken Abdullah bin Huzafe askerlerin bazı hareketlerine sinirlendi. Onlara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana itaat etmenizi emretmedi mi diye sordu. Onlar da evet emretti dediler. Bunun üzerine komutan haydi bana odun toplayıp getirin dedi. Mücahitler odunları toplayıp getirince onları yakmalarını söyledi. Ateş yakılıp da alevler yükselince mücahitlere ateşe girmelerini emretti. Hepsi de sahabi olan mücahitlerin bir kısmı duraksadı. Bir kısmı ise komutanın emrini yerine getirmek üzere hazırlamaya başladı. Komutanların bu akıl dışı emrine uyanlar, uymayanlar arkadaşlarını ne yapıyorsunuz siz? Biz cehennem ateşinden kaçarak Resulullah Aleyhisselam'a sığınmış kimseleriz. Şimdi ateşe nasıl atılırız diye uyardılar. Onlar meseleyi tartışırken ateş söndü. Komutanın da sinirleri yatıştı. Medine'ye döndükleri zaman olayı Efendimiz Aleyhisselam'a anlattılar. O zaman Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Eğer mücahitler bu ateşe girselerdi kıyamet gününe kadar bir daha oradan çıkamazlardı. Çünkü yöneticiye itaat ancak makul ve meşru olan emirler için söz konusudur. Hadisi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. Adam komutan oldu diye her dediği de yapılacak değil. Bunu ne yapacak kişi? Onun meşru bir zeminde olması gerekiyor. Bunu ne yapması lazım? Yapacağı şeyin, emredeceği, emredeceği şeyin maruf ve meşru olması gerekiyor. Yine İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Kunna izâ bâya'na Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ala sem'i ve ta'ati yekulu lana fîmâ istata'tum muttefakun aleyh. Resulullah aleyhissalatü vesselam'a sözünü dinleyip itaat etmek üzere biat ettiğimiz zaman bize gücünüz yettiği kadar buyurdu. Hadisi İmam Buhari ve İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Yine İbn Ömer'den gelen bir rivayetimiz radıyallahu anhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Men hala'a yeden min ta'atin laqiyallaha yevmel kıyameti ve la huccete lehu ve men mâte ve leyse fi unukihi bey'atun mâte mîteten cahiliye ravahu Müslim ve fi rivayetin leh ve men mâte ve huve mufariqun lil cema'a fe innehu yemutu mîteten cahiliye. Kim bağlılık sözü verdiği devlet başkanına karşı sebepsiz yere itaatsizlik ederse kıyamet gününde Allah-u Teala'nın huzuruna tutunacağı hiçbir delili bulunmaksızın çıkar. Devlet başkanına bağlılık sözü vermeden ölen kimse cahiliye devrinde ölmüş gibi ölür, olur. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Yine İmam Müslim'in diğer rivayetinde cemaatten ayrılarak ölen kimse cahiliye devrinde ölmüş gibi ölür. Hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Tabi bu cahiliye ölümüyle ölür anlamında, yani başında bir idareci olmaksızın ölen bir Müslüman nasıl ölürse o şekilde ölmüş olur. Esas olan Müslümanlarda bir idareci, bir baş edinmelerdir. Yani yolculuğa çıkarken bile üç kişi olduklarında birini ne yapmalılar? Emir tayin etmeliler. Müslümanlar başsız olmaz. Baş olması gerekiyor. Onun için böyle bir kimsenin, yani idarecisi olmadan, idareciliğe bağlı olmadan ölen bir kimsenin cahiliyede yaşamış gibi olacağını ifade etmiş oluyorlar Efendimiz Aleyhisselam. Halife Abdülmelik bin Mervan'a Suriye ve Mısır halkı biat edince hadisimizin ravisi Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma Hazretleri biat etmek durumunda kaldı ve halifeye yazdığı mektupta Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti üzere Allah'ın kulu Emir-ül Müminin Abdülmelik'e gücüm yettiği kadar itaat etmeye söz veriyorum. Oğullarım da bu şekilde biat ettiklerini arz ederler dedi. Hadisimizi İmam Buhari rahimullah rivayet etti. Dikkat ederseniz birincisi Allah'a ve peygamberine bağlı olmak şartıyla, ikincisi de gücünün yettiği şartını koşmuştur. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu bu hadisi o devrin önemli siyasi hadislerinden bir üzerine rivayet etmiş. Hadisi kendisine rivayet eden ettiği zat Kureyş kabilesine mensup kahraman sahabi Abdullah bin Muti idi. Abdullah bin Muti haksızlıklara dayanamayan bir mizaca sahipti. Bir zamanlar Halife Muaviye'nin Ziyad bin Ebihi Medine'ye vali tayin etmesine etmesine de şiddetle karşı çıkmış. Emeviler onun bu tavrını bildikleri için Yezid'e biat alınırken halkı kışkırtabilir diye onu hapse atmışlardı. Başta Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma olmak üzere bazı kimseler buna şiddetle itiraz ettiler ve onu hapisten çıkardılar. Yezid halife seçilince Abdullah bin Muti' buna, buna bir tepki olarak Medine'yi terk etmek istedi. Fakat Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma onun yanına giderek yukarıdaki hadisi okudu ve Medine'den ayrılmasına engel oldu. Yezid'in içki içtiği ve namaz kılmayı terk ettiği gerekçesiyle Hicretin altmış üçü miladi altı yüz seksen üç yılında Hicaz'da ona karşı isyan başlayınca Abdullah bin Muti' muhacirlerin kumandanlığını üstlenmiş. Daha sonra da, sonraki yıllarda Mekke'de İbn Zübeyir'in saflarında yine Emevi idaresine karşı çarpışmıştır. Diğer hadisimiz Hazreti Enes radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İsma'u ve ati'u ve in istu'mile aleykum abdun habeşiyyun keenne ra'sehu zebibetun ravahu Müslim.
Üzerinize tayin edilen yönetici başı kuru üzüm gibi siyah bir köle de olsa sözünü dinleyip kendisine itaat ediniz. Hadisi İmam Buhari rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aleyke sem'u ve ta'atu fi usrike ve yusrike ve menşatike ve makrahike ve atharatin aleyke ravahu Müslim. Zenginken, fakirken, neşeliyken, kederliyken ve başkası sana tercih edilirken bile söz, sözü dinleyip itaat etmen şarttır hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Hureyre'ye bunu tavsiye ediyorlar. Hatta bir rivayette kolları ve bacakları kesilmiş bir köle de olsa hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani başa gelen idareci çirkin de olsa, yani karizmatik olmasa da böyle bir idareciye Müslümanların birlik beraberlik içerisinde olması açısından önem arz ettiğinden dolayı Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde tavsiyede bulunmuş. Yani bak, baktığınızda üzerinize tayin edilen yöneticinin başı kuru üzüm gibi siyah bir köle de olsa sözünü dinleyip kendisine itaat edin diyor Efendimiz Aleyhisselam. Habeşli bir köle de olsa ona itaat edin diyor Aleyhisselam. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Kunna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin fenezelne menzilen feminna men yuslih khiba'eh ve minna men yantadilu ve minna men huve fi ceşeri İz nada munadi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem as-salatu cami'a feçtema'na ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Bir seferde Resulullah aleyhissalatü vesselam ile beraberdik. Bir yerde konakladık. Kimimiz çadırına, çadırını düzeltiyor, kimimiz ok atış talimleri yapıyor, kimimiz de otlayan hayvanların başında bulunuyorduk. Derken Efendimiz Aleyhisselam müezzini haydi namaza diye seslendi. Biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında toplandık. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnnehu lem yekun nebiyyun qabli illa kana hakkan aleyhi en yedulle ummetehu ala hayrin ma ya'lemuhu lehum ve yunzirahum şerre ma ya'lemuhu lehum ve inne ummetekum hâzihi cu'ile afiyetuha fi evveliha ve seyusibu âhiraha belâun ve umurun tunkirunaha ve teci'u fitnetun yuraqqiqu ba'duha ba'dan ve teci'u fitnetu feyekulul mu'min hâzihi mehlek muhliketi ثم تنكشف وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه هذه فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فَلْتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَلْيَأْتِ إِلَى اللّٰهِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَ إِلَيْهِ وَمَنْ بَايَعَ إِمَامًا فَأَعْطَاهُ صَفْقَةَ يَدِهِ وَثَمَرَةَ قَلْبِهِ فَلْيُطِعْهُ إِنِ اسْتَطَاعَ فَإِنْ جَاءَ آخَرُ يُنَازِعُهُ فَاضْرِبُوا عُنُقَ الْآخَرِ. Ravahu Müslim. Benden önceki peygam- bütün peygamberlerin görevi ümmetlerini iyi olduğunu bildikleri şeye davet etmek, kötü olduğunu bildikleri şeyden de sakındırmaktı. Ümmetinizin huzur ve sükunu önce gelenler zamanındadır. Yani ilk gelenler zamanındadır. Daha sonrakilerin başına çeşitli belalar ve bilmediğiniz kötülükler gelecektir. Öyle fitneler çıkacak ki bu fitnelerin bir kısmı diğerinden daha hafif olacaktır. Yine öyle fitne ve kargaşa çıkacak ki onu gören mümin işte bu işte beni bu mahveder diyecektir. Sonra ortalık sakinleşecek, arkasından öyle müthiş bir fitne çıkacak ki mümin işte bundan kurtuluş yok diyecektir. Bir kimse cehennemden kurtulup cennete girmeyi istiyorsa Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olarak ölmelidir. Kendine yapılmasını istediği şeyleri o da başkalarına yapmalıdır. Bir kimse devlet başkanına biat eder, elini tutup ona samimiyetle bağlanırsa elinden geldiği kadar ona itaat etmelidir. Bu arada bir başkası ortaya çıkarak yönetimi ele geçirmeye çalışırsa derhal onun boynunu vurunuz. Hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.